Abi oyuna girer girmez vs daveti aldık. Kaç level bu? Şunu anlaşma diyelim bakalım. 72 level. Reis başla bakalım. Yanıma gelebileceğim mi? Dayanabileceğim mi? Bakalım ve gitti.
Hile, hile kesin hile.
Yanıma gelmeden öldü. 38 level. Abi bu ne cesaret ya. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bir şey demiyorum yani.
Yapacak.
Adam daha cesareti gördün mü? Serbest alıp daldı bana. Az önce yayla kesmiştim. Bu sefer de bıçakla gel dedi kardeşimiz. Şimdi bir kamuya girelim. Ninja'da en sevdiğim şey. Kaç K'deydi? 16K mı? Abi adam bıraktı zaten ya 16K yedikten sonra. Oo, bizim şaman köyde geziyor yine.
Fentezi yapacağız ya şimdi. Yavaş yavaş başlıyoruz dayı. Fenteziye bak.
Kaç K? 2.5K düz mü yedi? 120 level şamana bak, Estela'ya dalıyor. Kestim onu. Gel gel, kaçma gel.
Şıp şıp su sesi.
Be ne oturdu ama bıçak çevirme. Şunu da ye. Ölmedim hala. Birazdan ölür bu. Birazdan gidici. Kalıcı değil. Şunu da yedi ve 8K'dan sonra gitti öldü. Prodos'a bak. Kaç K yiyor? 4K düz yiyor. Yuh. Abi 4.5K düz nedir ya? Dur yine geldi, dur. Düz de alacak, bakalım ne yapacak şimdi. Çiftlere geçecek ansızın sanırım. Yuh. 2K. Abi 2.5K düz sabit yiyor ya. Bitmedi mi yaşam? Çiftele geçti yine. Oo, 1K'yı geçti. Sanırım marka bastı bu sefer. Reis. Öl artık. Bir kılıç takıyor, bir çiftel. Bir kılıç, bir çiftel. Kritik deliciyi fulle yine. Haydi bakalım. Adam dalmayı bıraktı yine.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
56 level bedensel köyde geziyor bakalım. Şuna bir sürpriz yapalım mı? Yerinde dur bakalım. Zehirli bulutla başla. 20K mı yedi? Benim vuruşlar da düştü. O da vuramıyor şu anda. Yo, ben yine 2K düz vuruyorum. Hatta şuradan sersem falan basalım. Ben vuruşumu 2.5K'ya kadar çıkarırım. Bloklu item taktı sanırım. 3.9.
4K. Abi adam 0 vuruyor ya. Baksana 500. Sanırım bu arkadaş Türkiye 2'den gelmiş. 3.8 ve gitti. Tebrikler. 55 levelle vs atacağız. Dur kamuya gireyim. Buna bir zehirli bulut yakışır. Kaç K diyecek bakalım. 22.7. 55 level şaman vs gönderdi. Abi Estergon olduğumu bilse var ya, bu bana imkanı yok vs göndermez. Ve vs bitti. Tebrikler kardeşim. 110 level like'ına vs gönderdim. Dur o bir başlasın. Şimdi sıra bizde. Kamuya gir bakalım. Bıçak savunması varsa yayımızı takarız. Vuralım mı artık? Şuna bir suikast iyi gider. Niye vurmuyor? Kaç K yiyecek bakalım. Oo güzel girdi. Neyse yay takmaya gerek yok. Buna bir de bıçak çevirme oturtalım. Gerek kalmadı. Tebrikler. Zehirli bulut yerine farklı bir skill attım ya. Neyse. 19K tebrikler. Bu kim ya? Bana uzaktan dalıyor. 115 level okçu mu? Gel bakalım reis. Madem vs istiyorsun. Doğru silahımızı takalım. Şöyle bir bıçak çevirmemiz oturmadı. Zehirli bulut yer misin? Yedi. Güzel. Bence bu VS'yi alırız ya. Can zaten fazla oynamıyor. Buna güzel bir bıçak çevirme oturttuğumuz zaman tamamdır. Şunun üstüne bir de bıçak çevirme oturursa. Şimdi. Of be. Kaçtı mı? Reis içeri girdi. Ve finish bitti. Biraz savaşalım abi. Bu nedir ya? Gel bakalım reis. O gitti. Gel gel. Az önce bana dalıyordun, gel. Buna bir şöyle bir bıçak çevirmemizi atalım. 7-8K. Yaşam mı içiyor? Ne yapıyor bu ya? 14K. Geliyordu döndü. Zehirli bulut 13K. Köyde savaş var. En sevdiğim. 115 level bir tane okçu var. Doğru silah mı takılı? 56 ortalama. Neyse bununla da keserim herhalde ya. Baksana bayağı güzel vuruyorum. Ninja silahını takmaya gerek var mı? Şu an kaç K görüyorum? 2.9. Dur bakalım. Ninjalı silahımızı takalım. Abi ortalama ne kadar değiştiriyor ya. Bayağı şimdi de aynı vuruyor neredeyse. Kritik delicimizi bas. Bu arada adam ölmüş. 43 level biri serbest almış. Şuna kamudan bir suikastla gelelim. Anladı vuracağım. Reis nereye gidiyorsun ya? Hiç kaçaman yani. Hiç imkanın yok.
17K.
Çüş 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 çüş, böyle damatlara çüş.
105 level'e vs gönderdim. Şimdi elimde bu ben okçu sandı sanırım. Bıçakla gidelim bakalım. Yuh 5K. Abi full mu ok taktın, ne yaptın ya? 5K çevirme tam oturdu. Ne diyor? Adam şaşırdı. Başta yazıyor hala. 105 level kardeşim tekrar vs atalım dedi. Ben de kabul ettim bakalım. Bu VS'yi kim alacak? İlkini ben aldım. Zehirli bulutla başlayalım. Abi saldırı hızı çok yüksek ya. Bıçak çevirmeyi de oturtamadı. Güzel. Benim iki vuruş oturdu. Suikast at 7K. Gir içine. Zehirli bulutu yolla. Biraz savunma dizmiş. Az önce bu kadar değildi savunması ama. Taklayı güzel oturtuyorum. Ve suikasta gitti. Tebrikler. 113 level Lycan'a vs gönderdim. Hazırlansın. Birazdan VS'miz başlayacak. Biz de hazırlığımızı yapalım. Şebnemler, sersem, ne var ne yok hepsini basalım. Sanırım o intikam dedi. VS'yi ben göndermiştim. Reis başlayalım mı? Silah doğru mu? Evet doğru. Gel bakalım. Bıçak çevirmeyi oturtamadım maalesef. Neyse ya, o kadar fazla vurmuyor. Sanırım bunu keserim. Öyle tahmin ediyorum. 4K. Bıçak savunması güzelmiş. Büyü savunması az biraz. 10K yiyor çünkü. 4K. Şu bıçak çevirme bir kere oturtabilirsem tamam. Lycan da gerçekten de güzel kaçıyor abi skill'lerden baksana. Neyse bu böyle olmayacak. Bizim Lycan taşlı yayımız nerede onu bulalım. Bakalım ok savunması nasıl? Yuh! 4K mı yedi o? Az önce 4K mı yedi at üstünde düz, ben mi yanlış gördüm? 4.1. Abi Ninja'nın da bu güzelliği var ya, baksana. Bıçak savunması varsa yaya geç. Şu an su gibi yaşam içiyor. Sıkıntı yok kardeşim, içebilirsin. Ben de yaşamlarımı yeni çıkardım. Ama 61 level için değmez bence. Neyse biraz yaşam bassın bakalım. Ben de vuruşumuzu biraz daha yükseltebilirsem. Sersem basalım. Kritik delicimizi basalım. Şu anda 2.5-4K arası düz yiyor.
Saldırıya da basalım. Baksana 3 düz vuruş 12K, 16, 19, 21, 23. Abi şu an yatman lazım senin ya. Yerden vurayım bakalım. Yerden biraz düştü ama yok, bu adam ölmemeye yemin etmiş.
Ölmemeye yeminim var.
Kardeşim ölmemek için yemin mi ettin? Ölsene ya. 3.6 düz vuruş yapıyorum. Ne yazdı? Ulan 1K vuruyorsun. Sana yaşam mı çekeceğim? Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda arkadaşa 1K düz vuruyorum. Dur bir daha okuyayım. Doğru yazdı değil mi? Sana yaşam mı çekeceğim? Ulan 1K vuruyorsun. Ne diyor? Pazarcı güzeli bir şeyler diyor. Abi çaresizlik kötü bir şey ya. Depo arkasında Like'ın bizim pazar çarlarını kesti bakalım. Dur kaçmadan şunu keseyim. Bakalım kaç K düz yiyecek. 2.1, 2.1. Kaç vurdu? Nefes. Kaç K skill atıyor bu? 23 mü? 500 nefes atıyor. Güzel. Cidden bayağı geliştirmiş kendine. 500 nefes bence güzel. Düz 2.7 falan vuruyorum. O değil de yalnız silahla dalıyormuşum ya. Şimdi Lycan taşlı silahımı taktım. 2.7, 2.5. Gel bakalım şimdi dayan. 2.6, 2.7, 3.3. Şu an bana 1K bile vuramadığı için dalmıyor arkadaş ama.